İşimizi geri istiyoruz. Direne direne kazanacağız. Evet. 1735 gün oldu. Her gün burada haksız yere atıldığımız işimizi geri isteme talebiyle eylem yapmaya çalışıyoruz. Ama sürekli bizi engelliyorlar. Eylem yapamazsınız diyorlar. Hakkınızı arayamazsınız diyorlar. 5 yıl önce hiçbir gerekçe olmadan işimizden atıldık ve bize adres olarak OHAL Komisyonu'nu gösterdiler. Gittik, başvurduk. OHAL Komisyonu sırf anayasal hakkımızı kullandığımız için, işimizi geri istiyoruz dediğimiz için hakkımızda açılan davaları gerekçe göstererek bizim başvurumuzu reddetti. Diğer tarafa bakıyoruz. Ülkenin güneyi yanarken, kuzeyi selle boğuşurken bunu izlemeyi tercih eden AKP'nin bakanı Pakdemirli'nin iki tane danışmanı var. Bu iki danışmanın hırsızlık, yolsuzluk, adam öldürmeye teşebbüsten 111 tane suç kaydı var ve bu iki insan bakana danışmanlık yapabiliyor. Biz ise haksız yere işten atılan işçiler, emekçiler hakkını arayamıyor bu ülkede. Bu ülkede adalet yok. Bu ülkede AKP iktidarı kendisinden olmayan, kendisine biat etmeyen herkesi açlıkla, işsizlikle, yoksullukla sınamaya çalışıyor. Ama biz AKP'nin suçlarını biliyoruz. Yaptığı adaletsizliği, hukuksuzluğu kabul etmiyoruz. Buna karşı direniyoruz, mücadele ediyoruz. 1735 gün oldu. İşimizi istemekten vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz. Adalet istiyoruz, işimizi geri istiyoruz. Emekçiyiz, haklıyız, biz kazanacağız.
Ağzına sağlık.